Merhaba arkadaşlar, bugün size L G G üç modeline Marshmallow sürümünü nasıl yükleriz onu göstereceğim. Gerekli olan programlar ve Marshmallow sürümünü videonun altında açıklama bölümünde link olarak sizle paylaşacağım. Oradan gerekli indirimleri, indirmeleri siz de yaparsınız. Arkadaşlar, gerekli yedeklemeleri aldıktan sonra bir telefonunuzu kapatın. Üst taraftaki sinyalizasyon ışıkları tamamen söndüğünde U S B kablosunu bilgisayarınıza takın. Telefonunuzda şarj ikonları geldiğinde ses açma tuşuna basılı tutarak telefonunuzu download moduna getirin. Power tuşunuza ba-, power tuşuna basmanıza hiç gerek yok. Sadece ses açma tuşuyla bu işi halledeceğiz. Power, e, download moduna geldikten sonra Flash Tool programını açıyorsunuz. Göz attan, e, Marshmallow sürümünü bir nokta on beş gigabayt açıyorsunuz ve G S E Flash kısmına basıyorsunuz. Start'a bastıktan sonra sizin yapmanız gereken şey burada bitiyor. Gerekli güncellemeleri kendisi yüklüyor. Program soru işaretli şekilde gözüküyor. Korkmanıza gerek yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, telefonunuzdaki görüntü de Room üç, Room dört artık ne gözükür bilmiyorum sizde. Ee, güncelleştirme yapacak. Gerekli güncelleştirmelerden sonra zaten telefon açılıyor. Açıldığında yeni Android altı güncellemeniz hayırlı olsun. Benden bu kadar. Teşekkürler.